Selamun aleyküm. Herkes tutmuş beni şuna etiketlemiş. Nasıl insanlarsınız bilmiyorum ama yeter artık, herhangi bir Galatasaraylı ve böyle olaylar oldu mu aklınıza ben gelmeyeyim hocam. Şimdi geldik geldik.
Nasıl
Van'da yaşanan mazbata krizi nedeniyle Esenyurt'ta izinsiz gösteri yapan bir grup balkonunda MHP bayrağı asılı olan evi taşladı.
taşladı?
Şimdi ben bu evde yaşayan bir birey olsam, ruhsatlı tabancam var arkadaşlar benim. Ruhsatlı tabancayla cama çıksam, beni ve evimi linç etmeye karışan, çalışan insanları teker teker zınk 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 zınk, sonucunda bana ne olur?
Bence nefsi müdafaa Kadir dostum. Eğer hukuk sistemini ben yönetiyor olsaydım kesinlikle demokratik, kesinlikle objektif bir hukuk sistemi olmazdı ve senin ceza almanı istemezdim.
Gayrettepe'de 29 kişinin hayatını kaybettiği yangının çıkış görüntüsü paylaşılmış arkadaşlar. Kaynaktan çıkmış sanırım yangın. Kaynak yaptığı yerde sanırım plastik bir kısım var ve kaynak daha önce yapılan bir yerde bulundunuz mu gördünüz mü bilmiyorum ama kaynak yaparken bir yere yüzlerce kıvılcım çıkar elektrottan kaynaklı. Ya da elektrotu sürdüğü yer sanırım şu zemin, MDF'ye benziyor zemin. MDF zemine geliyor ve MDF'yi tutuşturuyor. Bilmiyorum.
Ananı sikeyim oğlum, ne kadar hızlı yanıyor.
Şimdi ya muhtemelen plastik aksam da olabilir bilmiyorum ama bana şu zemin çok rahat yanacak bir şey gibi geldi. Biliyorsunuz bu zeminleri böyle kupkuru tahtadır böyle zeminler, böyle şeyler. Ya anlamadığım şey kaynağı yapan kişiler gözlük kullanmıyor. İlginç.
Eserik çok komiksin kanka. Bu yangında 30 kişi öldü.
Yül de olabilir, evet yül de olabilir, bilmiyorum. Baki Ersoy hakime küfretti, ben milletvekili. Ne? Olayın perde arkası ne, başı ne, sonu ne bilmiyorum ama yani Türkiye Cumhuriyeti'nde hiç kimse herhangi bir hakime küfür edemez, bedelini öder. Bakalım kendisi bedel ödeyecek mi? Bugün YSK tarafından mazbatası teslim Abdullah Doğan zaten kendisi kısa bir süre önce dağılcı taburunu ziyaret etti. Saldırı şehit olan tabur komutanı tehdit ettiği gör.
Komutanımız albay oldu zaten. Tabur komutanı Yarbay. Yarbay. Onunla görüşmek. Daha önce ordusu uzak mı istiyorlar? Yani ister misin? O gelemiyordu. Daha önce gelemiyor. Bazı çatışma haberleri geliyor. Yani her tarafın bütün dağların bombalandığı. Yani bugün biz biliyoruz, yani biz askerin
Konumlandığı yeri de biliyoruz. Gerillanın konumlandığı yeri de biliyoruz. Bu karşılıklı 2 yıldır bir barış ve ateşkes sürecinden kaynaklı olağanüstü, istem dışı, insanları zora sokacak, insanlarımızın kanının akmasına sebep olacak hiçbir şey olmadı. Ama bu son 2 gündür özellikle bu tabur, Damlıca taburu üzerinde çok ciddi iddialar var. Yani bu gerilla alanlarının bombalandığına dair, tekrar çatışma sürecinin başlatılmak istendiğine dair ciddi iddialar var. Biz de bu iddiaları hem yerinde görmek hem de herkese biraz daha sabırlı, biraz daha itidallı, yani bu çözüm sürecinin ruhuna uygun geçmiş 2 sene nasıl
Çok komik değil mi? Çözüm süreci muhabbetinde olmuş bu muhabbet. A Haber yayınlıyor ama bunu yeni yayınlıyor. Deşifre. Oğlum mutlulukla izliyordunuz lan şu görüntüleri.
bu olgunlukla geçirilmişse bundan sonra da o şekilde, o tarzda bir olgunlukla, yani çözüm sürecinin ruhuna uygun hareket edilmesi konusunda biz askeri arkadaşlarla, yetkili arkadaşlarla görüşmek istiyoruz ama
Söylediğim gibi komutanım şu an Muş bölgesinde olduğu için o dediğiniz şeylerle ilgili de silahlı kuvvetlerin zaten konuyla ilgili düşünceleri bellidir.
Tribal Minik ikinci ayın kutlu olsun abim. Hoş geldin.
Köylü halkımızla da gerekli görüşmelerimizi yapabiliriz. Sayın Milletvekili.
biz zaten halkımızı da ziyaret edeceğiz. Bu çözüm sürecinin ruhuna siz komutanınıza iletirsiniz bunları.
Yani benim size söyleyeceğim şeyler bu kadar. Tabii ki kesinlikle iletim saygıyla.
Siz yani sizden ricamız biraz daha sabırlı, itidarlı, evet.
Yani söylediğim gibi bu konuyla ilgili bu konuyu yok. Bu konuyla ilgili kesinlikle zaten bizim Genelkurmay Başkanımızın konuyla ilgili söylediği şeyler, ifadeler bellidir.
Evet.
Onun dışında hani benim size söyleyebileceğim herhangi bir şey yok.
Yani biraz daha dikkatli, sabırlı davranılırsa iyi olur.
Yok, kesinlikle zaten.
Tamam.
Yani bu insanlar zaten söylem en başlı başına bir devlete silah bıraktırma, bir devlete barış. Hocam devletin ordusuna silah bırak demek nasıl bir hastalık bilmiyorum ama, nasıl bir gerizekalılık bilmiyorum ama bu söz hakkını birileri zamanında bu insanlara verdiler. Şu az önce gördüğünüz görüntüler, bu adamın böyle konuşabilmesinin nedeni çözüm sürecinin başlarının bok yemesi. Ya sen bir ülkeye silah bırak diyebilir misin? Bir ülkenin ordusuna silah bırak diyebilir misin ya? Teröriste, ya terörist değil ki bir devlet. Anlatamıyorum. Bir devlete sen silah bırak diyebilir misin? Bir devletin kolluk kuvvetlerine sen silah bırak diyebilir misin? Abi diyebiliyorlar. Saçmalık, daniskası. Ama birileri bu söz hakkını zamanında bu insanlara verdiler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı korumak için bir günde harcanan tutar 7.4 milyon TL'ye yükseldi. Koruma giderlerinin yıllara göre değişimi ise şu şekilde. 2020 yılında kanka 263 milyon yıllık harcaması varmış. 2021'de 306 milyon, 2022'de de 526 milyonu fırlamış. Bu yılda 1 milyar 77,5 milyon olmuş. 2024'te de günlük 7.4 milyonu çıkmış. Bu hesaba göre 2 nokta kaç oluyor? Hadi sikeyim, burnum çok kaşınıyor.
2-2 falan oluyordur küsuratla.
Aynen. CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, Gazi Osman Paşa Belediyesi'nde bilgi karartma suç teşkil eden evrakları imha etme duyumları alıyoruz. GOP'ta bildiğiniz gibi oylar yeniden sayılıyor. Ki oylar yeniden sayıldıkça CHP'nin oyları artıyor. Bakalım süreç nasıl ilerledi, nasıl devam edecek? Dün %10'u açılmıştı akşam saatlerinde sandıkların sadece tekrar sayımda. Şu an yüzde kaç bilmiyorum. Bitince konuşuruz. Ekrem İmamoğlu ne demiş?
Birbiriyle uyumlu çalışan, siyasi birbiriyle millet lehine iş yapan siyasi partilerin bireylerini tarih boyunca onur etmiştir. Düşmanlık yapanları da tarih boyunca yargılamıştır. Bu anlamda bu huyunuzdan vazgeçin. Ben buradan açık ve net söylüyorum. Buradan da açık ilan ediyorum. Ne zaman diler ve arzu ederseniz İstanbul'un geleceğini Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan sizinle konuşmaya hazır bir Ekrem İmamoğlu var. Onu da ileteyim buradan. Değerli hemşerilerim, sonra diyorlar randevu istedin mi istemedin. İstiyorum, bak tekrar istiyorum. Yeni mazbatamı aldığım gün istiyorum, yineliyorum. Bakalım ne olacak? Sandalye kırık olmasın yeter.
Kanka bu sandalye kırık muhabbeti. Bak bu sandalye kırık muhabbeti.
Bunu kendi ağzından hiç anlattı mı?
<laughs> İkinci de daha sağlam. Ekrem İmamoğlu. Bu sandalye muhabbeti.
Tabii günün bu kısmından daha çok sandalye kısmı konuşulduğunun farkındayım. Orada elbette bir oturma düzeni vardı.
Arkadaşlar ben size işin öbür tarafını anlatayım. Belediye başkanlarıyla Büyükşehir'di yanlış hatırlamıyorsam. Recep Tayyip Erdoğan Büyükşehir Belediye Başkanlarıyla bir yemek mi düzenliyor? Bir randevu bir şey yapıyor işte seçimden sonra. Haziran'dan sonraki seçimden sonra. Ekrem İmamoğlu da davet ediliyor. Gidiyor. Herkesin oturacağı masa sandalye hazırlanıyor. Bir masa var. Herkesin sandalyeleri konuluyor. Önlerine de isimleri yazıyor. Ekrem İmamoğlu'nun oturduğu sandalyeyi kırık koymuşlar. Ki muhtemelen bilerek kırık koymuşlar. Ekrem İmamoğlu da bu sandalyeden düşüyor.
Herkesin oturma yeri belliydi, sandalyesi belliydi. Oturduk. Naklen yayından sonra ben konuşmamı yaptım. Tabii oturarak yaptım, ayağa kalkmadım. Sonra o esnada bir tabii sandalye kırıldı. Biraz yere düştük haliyle yani <laughs> hafif yere düştük. Sonrasında hatta ikinci sandalye de Öyle bir sıkıntılıydı. Üçüncüyü verdiler. Tabii Sayın Cumhurbaşkanı israf ediyorsun gibi bir cümleyle espri yaptı. Sandalyeyi kırdım ve israf ediyorsun dedi. Ben de kendisine israf değil sandalye, yani sandalye yanlış diye bir söz söyleyerek yine yok israf ediyorsun deyince ben olsun ikinciye sağlam otururuz dedim ben de.
Biraz Burada da onun lafını sokuyor tekrardan.
Diyorum. Bakalım ne olacak? Sandalye kırık olmasın yeter.
Hatay'da ne kadar şeffaf bir sandık sayımı olmuş değil mi? İşleri güçleri hırsızlık üç kağıt. Şimdi yeni viral videomuza geliyoruz. Seçimlerden önce dönecek video.
<laughs> Moruk gayet şeffaf. AK Parti, AK Parti, AK Parti,
Yakala chat.
AK Parti.
Tamam kardeşim. Ucube oy sayımı. Ucube oy sayımı. Şaka değil mi? Değil kadim dostum. Ve geldik kanka Cumhuriyet'e. Ben bunu gördüm. Tüylerim diken diken oldu. Şu görsel çok meşhurdur biliyorsunuz arkadaşlar. Allah çarpsın. Bak sarışın ayağında sandalet olan mor oje veya pembe oje sürülü İzmir teyzesine döndürdü şu haber beni. Atatürk'e derdini anlatan vatandaşın torunu Mehmet Erdem Ural CHP'nin Tokat Turhal Belediye Başkanı oldu. Şu dedenin torunu Tokat'ta belediye başkanı olmuş bir ilçede, Turhan'da. Yemin ederim tüylerim diken diken oldu.
Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözüm, nerede?
CHP'den olmuş.
Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, bu gemi bu Karadeniz. Sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi
Cumhuriyet hocam. Bu ne? Adana'da yakalanan motosiklet hırsızı motoru sevgilisinin yoğun bakımdaki teyzesine para götürmek için çalmış.
Bakalım nasıl çalıyor. Direksiyon kilitli mi hocam?
<laughs> O da ona bakacak şimdi, merak etme kadın.
Yo, bayağı anahtar sokuyor. Ama direkt açtı. Kilidi açtı şu an. Aa yok, kilidi açamadı. Kilidi kırmadı. Kırmaya çalışıyor şu an. Heh. Kırdı şu an. Sürerek götürüyor. Aa, çalıştırdı da.
Bu kadar kolay kırılabiliyor mu?
Bunlar bu tarz 125'likler veya bu 50 cc sanırım. Bunlar çok kolay kırılıyor. Büyük direkt ya oğlum şey bile kırılıyor.
Orospu çocuğu Yaman Kopar.
Mesela dur, adam gibi naked tarzı motor var mı?
Ben not defterimi alayım, not alacağım.
Olay 22 Temmuz FC isimli ceza kilidini şüpheli şahıs ayağıyla motosikletin direksiyon kilidini kırdı. Daha sonra motosikleti açtı. Şüphelilerden biri etrafı gözetlerken diğeri ise motosikletin direksiyon kilidini devre dışı bırakmak için kontağı kurcalamaya başladı. Kısa süreli uğraşın ardından kilidi açamayan şüpheli şahıs ayağıyla motosikletin direksiyon kilidini kırdı. Daha sonra motosiklete binen iki şahıs kısa süre içerisinde gözden kayboldu. Hırsızlık anı apartmandaki güvenlik kamerasına yansıdı.
Oğlum niye kırdığı görüntüyü koymuyorsunuz ya?
Olay
Karşı motosikletleri keşfin ardından
Mesela bunlar 125'lik.
sırasıyla apartmana girdi. Hırsızlardan biri motosikletin üstüne oturarak ayağıyla direksiyon kilidini kırdı. Kilidin sırasıyla
Bak bu kadar basit kırılıyor. Ya bunlar böyle bu kadar basit kırılıyor. Marka boyut büyüdükçe zorlaşıyor tabii ki de.
apartmana girdi. Hırsızlardan biri motosikletin üstüne oturarak ayağıyla direksiyon kilidini kırdı. Kilidin kırılmasının ardından dışarı çıkan hırsız diğeriyle yer değiştirdi. İçeri giren hırsız da motosikletin bağlı olduğu diğer kilidi kırarak dışarı çıktı.
Böyle. Sarı saçlı Mansur Yavaş mazbatasını almış arkadaşlar. Bakalım.
Ramazan biraz da insene kanka. Başkanım buradayız. Nursel Hanım. Buradayız başkanım.
Tamam herhalde. Tamam herhalde arkadaşlar. Evet, değerli basın mensupları, bugün mazbatamızı almış bulunuyoruz. Ben öncelikle 5 yıl hizmetten sonra güveneni çok yüksek oranda Türkiye rekoru kırarak belirten Ankara halkına çok teşekkür ediyorum. Bir diğer teşekkürüm hem il teşkilatım
Oğlum şuna katılın katılın. Ünlem VP yazmanız yeterli. Takipçi veya sub olmanızın önemi yok. Takipçi olun. Minimum takipçi olmanız yeterli.
Ünlem VP yaz sonra.
İlçe başkanlarımız, gönüllülerimiz, emek veren herkese, oylarıyla da destek olan tüm Ankaralı'ya çok teşekkür ediyorum. Allah utandırmasın diyorum. İnşallah bizler yine aynı şekilde hesap verebilen, şeffaf, açık bir şekilde ortak akılla hareket eden bir belediyecilik, sosyal belediyeciliğe aynen devam edip artık hep iddia ettiğim gerçek belediyeciliğin bizim yaptığımız belediyecilik olduğunu, asfalt ve betondan, plastikten üretilen şeylerin asla ne bir proje ne bir belediyecilik olmadığını söylemiştim. İçinde insan olmayan, insana yaramayan hiçbir şeye de bir kuruş para veremeyeceğimi, çünkü bu para halkın
Türkiye'nin en güvenilir kurumlarından biri teyit.org bu iddianın doğru olmadığını.
Arkadaşlar bu ayıp oluyor.
parasıdır.
Gerek yok.
Biz onların adına, onların verdiği parayı, bütçeyi idare ediyoruz. O zaman bunu son derece dikkatli harcamamız lazım diyordum. Hep bunları anlattım ve çok şükür Ankara yüksek bir oyla bu güvenini belirtti ve bizim Mansur Yavaş Belediyeciliği adını verdiğimiz belediyeciliği tescilledi. İnşallah bundan sonra da bize güvenenlerin başına eğdilecek hiçbir işin içinde olmadan aynı şekilde Ankara halkına hizmet edeceğiz ve inşallah hep beraber seçilen belediye başkanlarımızla birlikte Ankara'yı Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği şekliyle ve dünya başkentleriyle yarışır bir başkent yapmak ana hedefimiz olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Bize engel olan ve öncülük eden belediye başkanlarının hepsini kendi ilçelerinde şikayet ettim. Şu anda hiçbirisi belediye meclisinde değil. Ankara halkı onları sandıkta cezalandırdı. Şimdi diyorum ki yeni seçilen 8 belediye başkanı var. Rakip partiden seçilen ve bir bağımsız belediye başkanı var. İlk meclis konuşmamda yine aynı şekilde onlara 2019'da yaptığım konuşmayı yapacağım. El ele verelim. Ankara halkı bizi Ankara'ya hizmet etmek için seçti. Dolayısıyla farklı partilerden seçilmemiz önemli değildir. Seçim bitmiştir. Artık bir araya gelme zamanıdır. Gelin birlikte Ankara'nın tümüne hizmet edelim çağrımı tekrar edeceğim. Umuyorum ki bu seçimden gereken dersler çıkarılmıştır. Daha önceki dönemde yapılanların ne kadar kötü olduğunu Ankara anlayıp onları sandıkta cezalandırmıştır. Amacım bu sefer elimizden tutacakları ve birlikte çalışacakları. Ben çağrımı
Şu an CHP'nin yerel seçimlerde Türkiye'nin birinci parti çıkması ve bunun özgüveniyle siyasilerin konuşması bana o kadar ilginç geliyor ki normalde AK Partililer de bunu yapar. Çok garip. Tuzla Belediye Başkanı değil mi Eren? Eren. Tuzla Belediye Başkanı Eren 20 bin oy farkla seçildik. Geçersiz oy toplamı ise 4 bin. Geçersizlerin sonucu değiştirmesi mümkün değil. Amaçları süreci uzatmak. Bu arada belediyenin 75 dönümlük iki parselini iştirak şirketine sattılar.
Bugün çok enteresan bir şekilde biz yaklaşık 20 bin oy farkıyla bu seçimi kazandık. Yaklaşık da 4 bin geçersiz oy var. Buna rağmen ilçe belediye başkanlığında seçimleri tekrar sayılması için itiraz ettiler. Bunun amacı süre kazanmak. Ben bunu biliyorum. Ve pazartesi günü Tuzla Belediyesi'nin toplamda 75 dönümden oluşan iki parselini iştirak şirketine satışı için de başvuruda bulundular ve dün satış gerçekleşti. Kimin parselini, kimin tapusunu, kimin 75 dönümünü kime satıyoruz? Ne yapmaya çalışılıyor? Bunlar hiç doğru işler değil ve bu itirazla mazbatayı da uzatmaya çalışıyorlar.
Hukuki süreci ne bunun? Mesela belediye başkanı değişmesine rağmen eski belediye başkanı şu an yeni belediye başkanı mazbatasını almadığı için aktif belediye başkanı resmi olarak. Örnek veriyorum, bu süreçte herhangi bir satış gerçekleştikten sonra bunun şikayetinde bulunabiliyorlar mı? Şikayetinde bulunurlarsa da geri alınıyor mu? Hukuki süreç ne abi? Reis ne isterse işte, bak şeyin yazdığı gibi.